Merhaba arkadaşlar. Şu an Türkiye'deyim bildiğiniz gibi ve kız kardeşim de şu an Türkiye'de. Ve çok fazla birlikte video görmek istediğiniz kız kardeşimle beraber. O yüzden bu sefer birlikte video çekeceğiz. Kız kardeşim ben Japonya'dayken Kanada'ya gitti ve birkaç ürün getirmiş, yiyecek. Ben de tabii ki o denesin diye Japonya'dan birkaç ürün getirdim. Bugün Kanada ürünleri ve Japon ürünleri deneyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Öyleyse neyden başlayalım?
<laughs>
Kanada ürünlerinden başlayalım. Neler, neler getirdin?
Yani çok fazla ilginç şeyler yok yani Japonya ile karşılaştırılamaz belki ama böyle ilk göze çarpan böyle muz formunda cips zannediyorum bu. Görünüyor mu bu bilmiyorum ama.
Gösterelim. Muz formunda cips.
Yani tadını da bilmiyorum. Daha hiç denemedik, açılmış ama.
Herhalde annem yemiş değil mi?
İlk sen dene.
Annem açmış.
<laughs> Evet.
Öyleyse deniyorum. Baya kurutulmuş muza benziyor. Öyle bir şey. Daha önce denemedin değil mi anne?
Hayır, denemedim.
İlk defa deniyoruz. Bakalım. Leblebi gibi. Değil mi? Kuru yemiş, kuru yemiş gibi.
Bence cipse benziyor.
Ama tuzsuz cips.
Ben beğendim bunu.
Şey gibi, tuzsuz cips yani.
Ha, glutensiz.
Glutensiz değil mi? <laughs>
Glutensiz, o yüzden öyle geliyor.
İşte o yüzden böyle kuru yemiş gibi geldi tadı bana.
Güzel bunun tadı. Bundan alın. <laughs> Evet.
Atıştırmalık olarak güzel. Tamam. Bu nedir Aylin?
Zannediyorum Halloween için yapılmış böyle burun şeklinde, parmak şeklinde şekerler.
Tam benlik. <laughs>
Ben bundan daha önce yedim de yine hep beraber yiyelim.
Burun şeklinde.
Parmak şeklinde.
Parmak şeklinde. Bakalım nasıl.
Bu da çok güzel.
Çok güzel. Bu ne Aylin? <laughs>
Bu da frambuazlı çikolata.
Frambuazlı çikolata.
Emin ama çikolata olduğuna emin değiliz.
Kokusu çok güzel. Frambuazlı pasta gibi.
Çok güzel kokuyor. Her bir şey.
Bir kek.
Ay yok hayır, çok tanıdık, evet çok tanıdık bir koku.
Evet, böyle vişneli kek gibi. Biraz ondan andırıyor.
Evet, deneyelim.
Vişneli kek gibi kokusu var. Bu tüm gün koklayabilirim.
Çok ilginç. Çok ilginç.
Evet, uzun yapış yapış biraz.
Böyle çok şeker kokuyor.
Bakalım. Tadı nasıl?
Bence çikolatalı bir şey değil bu.
Şeker bu. Bundan Türkiye'de var sanki, yapıyorlar. Böyle uzun ince rengarenk oluyor. İçinde böyle sarı bir şey oluyor. Güzelmiş cidden. Nestle'nin Aero.
Bunun çikolatası da vardı ama annem tarafından bitirildi kendisi. <laughs>
Bu neli?
Bu. Lan bu naneli.
Naneli çikolata.
Naneli çikolata. Ben bunun güzel olduğunu zannetmiyorum.
Güzel olabilir aslında.
Nane koktu.
Evet, mantar kokuyor. O zaman şöyle yapalım.
Aa, içi de çok güzel.
İçi yeşil.
Sünger gibi bir de nokta nokta. Çok güzel.
<laughs>
Çok beğendim bunu.
Bundan Türkiye'de yoksa getirsinler.
Aynen.
Çok iyi satar. <laughs>
Bu nasıl denir? Rulo halinde şeker. Renkli.
Rulo halinde şeker.
Ay aslında bu Fransızca böyle okunmuyor da neyse.
<laughs> Yani meyveli.
Roulé au fruits yani.
Karışık meyveli. Değil mi?
Ha, evet. Ay zannetmiyorum. Şeftali ve çilek.
Şeftali ve çilek. Böyle içinde paketler var birkaç tane sanırım. Şimdi oyun hamuru gibi yapış yapış. Ben bunu böyle sarıp ısıracağım.
Çok güzel.
Böyle yapıyor. Sıradakine geçiyoruz.
Geçemedik. Düt. Geçemedik. Düt. Geçemedik. Düt.
Bu çikolata, evet.
Bu ama herkesin bildiği üzere Kanada'da akçaağaç yaprağı var. Yani Kanada'nın simgesi.
Meşhur. Meşhur olan.
Ve bu da akçaağaç şurubuyla yapılıyor zannediyorum. Güzel tadı.
Farklı bir çikolata. Sıradakine geçiyoruz. Bu da keke benziyor. Küçük bir keke benziyor. Paket. Bıçakla ikiye böldük. İçinde böyle sıvı halde vişne var.
Nasıl yenecek bu?
Isıracağız herhalde.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Bu bir temizler.
Tadı çok güzel.
Evet, son Kanada ürünümüze geçiyoruz.
Warheads diye bir şey. Netliyor değil mi?
Nedir bu Aylin?
Zannediyorum soğuk yenen bir şey. Evet, soğuk yeniyor.
Aa, çok güzel.
Böyle jeller halinde.
İçinden böyle renkli jeller çıktı. Sıvı.
Zannediyorum galiba yeşil olanı en fazla olanı. Nesi en fazlanı çok
Ha, bunların renklere göre
daha asitli zannediyorum yeşil olan.
dereceleri var sanırım, değil mi? Öyle bir şey.
Evet. De bize tabii ki de hazır donmuşu var. <laughs>
Aa, dondurdun mu sen hazır?
Evet, yoksa böyle yenmiyor. Arkadaşlar bunlar 10 dakikadan kısa bir süre içinde buzlukta oldukları için donmamışlar.
Öyleyse bu biraz daha buzdolabına kalsın. Bunu en son deneyelim. Buzluğa koyabiliriz.
Tamam.
Merhaba be. Aferin sana. Dedim bak burada ne var? Aferin sana.
Evet arkadaşlar, şimdi benim Japonya'dan getirdiğim ürünlere geçiyoruz. Öyleyse neyden başlayalım? Bundan başlamak istiyorum. Bu arkadaşlar kestane.
Arkadaşlar kestane.
<laughs> Yani Japonya'nın daha önce kestanesini yemedim ama o yüzden şimdi birlikte deneyeceğiz. Bu arada bunu bana, yani bu şu an getirdiğim ürünleri bana erkek arkadaşım aldı. Japonya'da havaalanında yemem için aldı. <laughs> Ben de yemedim. Sırf video için yemedim. Size göstereyim diye.
O mu seçti?
Bunların hepsini o seçti.
Ben beğendiği şeyler o zaman.
Yani evet, onun sevdiği şeyler.
Rio eniştemizin. <laughs>
Evet, bayağı kestane bu. Kokuyor kestane.
Evet, bayağı. Bildiğimiz kestanede tadı var yani. Ben bizde hiç böyle pakette kestane satıldığını görmedim ben.
Ben de görmedim. Bu da jelibon. Şeker yani. Fakat patili. <laughs> Turuncu patiler var.
Ay, bildiğin çok kötü kokuyor bu ya.
<laughs> Paketi kötü kokuyor.
Oo, taş gibi. Taş gibi.
Emiyorsun.
Çiğnenmiyor bu.
Emiyorsun bunu. Ay, zamanımız da yok.
Ben bunu ilk gördüğümde börek zannettim. <laughs>
<laughs> Böyle bir şey. Sigara şeyine benzeyen bir çikolata vardı.
Aa evet, böyle tarçına benziyor şekli.
Evet.
Ona çok benziyor tadı.
Onun gibi tadı. Japon ürünlerinin hepsinde kalori daha az oluyor. O yüzden böyle Japonya tatlı yediğiniz zaman böyle pek tatlı gelmiyor. Yani bir şey eksik geliyor. Matcha Damia Meiji markasının.
Damye.
Meiji Japonya'da çok popüler bir çikolata firması.
Marka mı? Paketi de güzel.
Top halinde. Böyle sarı, kırmızı, ay sarı diyorum. <laughs> Kırmızı bir paketi var.
Cidden ben Meiji çok seviyorum.
Ama bu çok tanıdık bir tat yani. Bildiğimiz sütlü çikolata ve fındık.
Aynen. Çok şirin bir şey.
Panda mı?
Ben göstereyim. Krakerler var, çikolata var ve şekerler var. Boncuk şekerler. Krakeri çikolataya batırıp en sonunda boncuklara batırıyoruz.
Ben bunu çok beğenmedim.
Yani basit basit bir şey.
Evet.
Zaten ucuz bir şeydi. Bunu cidden çok merak ediyorum. Ben de denemedim. Rio bana aldırttı.
Annem mi yemiş onu?
Biri bunu yemiş. <laughs> Büyük olasılıkla annem yine.
<laughs>
Bu arkadaşlar cips fakat karamel kaplamalı. Neydi bu? Yer fıstığı. Yer fıstıklı. Karameli çok severim. O yüzden denemek çok istiyordum. Şimdi deneyeceğim.
Şekerli bir de çok güzel.
Karamel şeker tadı vermiş. Bu arada arkadaşlar Japonya'da sinemaya gittiğiniz zaman genelde normal bildiğiniz patlamış mısır vermezler. Karamelli patlamış mısır verirler. Belki Avrupa'da vardır bilmiyorum ama ilk kez Japonya'da karşılaştım karamelli patlamış mısır.
Aa, var ya orada.
Mükemmel bir şey.
Bir de kaju gibi görünüyor.
Mutlaka deneyin. Sıradaki Pocky. <laughs>
Arkasında ne var onun?
Bu Türkiye'de de var arkadaşlar. Bu da açılmış. Yine annem büyük olasılıkla dayanamayıp denedi. Ama bu Türkiye'dekiyle tadı aynı. Yani aynısı neredeyse. Ama tabii Japonya'da yeşil çaylı, işte beyaz çikolatalı vardı. Fakat normal aldım. Keşke onlardan alsaydım.
Bu bir de acı bence. Biskolatalarınki çok daha güzel bundan. Acı, acı değil mi sence de?
Bana acı gelmedi.
Çikolatası acı bence bunun.
Evet, sonuncuya geçiyoruz. Bunu o en son.
Bu?
Bunu Aylin'e ayırdım arkadaşlar. Bu süper acılı cips. <laughs> Baya lezzetli aslında ama Aylin denemesini istiyorum.
Şu anda korkuyorum. Benim hiç acıyla aram yok çünkü. Çok mu acı ya?
Yo, ben yedim. 3 tane falan arka arkaya yedim.
Tadı güzel de çok acı bu. Çok acı. Bu yalnız acıyı geçirmiyor. Hatta daha da arttırıyormuş ama.
Boş ver. Başka şeyimiz, seçeneğimiz yok. Şu an su vardı önümde.
Çok acı bu. <laughs> Evet, diğerine geçelim.
Bunu yiyeceğim. Bu da boş ver <laughs> değil Var.
Çok acı ya bu.
Tavuklusu var, makarnalısı var. Çok çeşit var. Yani Japonya'da her ürünün inanılmaz fazla çeşidi var. Şundan ye istersen.
Kötü oldum bir anda. Olmamış.
Yine de sizin için yiyeceğiz. <laughs> Yani içeceğiz ya da.
Ben yeşil istiyorum. Çünkü yeşil böyle en yüksekte görünüyor. Ne derecesi olabilir bilmiyorum ama.
Pek lezzetli gelmedi.
Ben bunu beğendim. He, frambuaz.
Frambuaz evet.
Bundan demek ister misin?
Bu yeşil elma. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve daha fazla kız kardeşimle beraber video görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Bu arada söylemeyi unuttum. 1 Ekim tarihinde, yani cumartesi günü Gezi Parkı'nda Taksim'de buluşma düzenliyorum. Detaylı bilgi için Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Oradan duyuru yapıyorum. Öyleyse hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>
Do anything without you. Say, hey girl.